Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlere Euro Truck Simulator 2'nin ikinci bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Karşınızdayım. Karşınızda değil, pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Bugünkü maceramız nasıl olacak arkadaşlar? Bir dakika, şunu geç. Neredeydi o? Neredesin lan? Bugün su tankı götürüyoruz arkadaşlar. Amber'den NBFC diye bir yere götürüyoruz arkadaşlar. 8 saatte yapacakmışız işimizi arkadaşlar. Allah yolumuzu açık etsin arkadaşlar. Şöyle bir yolumuza çıkalım. Ya Allah yapsın. Şu an tırımız Volvo arkadaşlar. Haberiniz varsa oyuna güncel geldi. Vardır yani. Hemen vardır yani. Yani vardır. Şöyle sinyalimizi de verelim. Oyun nedense kasıyor arkadaşlar. Yani kasma sorunu çözeceğim arkadaşlar yakında. Hatta videodan sonra hemen. Tabii ben şimdi yolun ortasında kaldım. Oo, kaza oldu. Arkadaşlar kaza oldu orada. Benim sayemde olmadı yani. İlk defa kaza. Hadi bak, kazasız gidelim. İlk ben vurdum mu? Herhalde. Aa, döneceğiz. Dur dur dur. Geç. Adam sinyalsiz olmuş ya. Vallahi aman ya. Geçen bölüm ne diyorduk geçen bölümde, aynen. Geçen bölümde unuttum ama. Ya akla bak ya, unuttum arkadaşlar. Kapat şunu. Tık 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 arkadaşlar. Oyun niye kasıyor ya? Sizde kasabilir videoda ama bende kasmıyor arkadaşlar yani kusura bakmayın. Ben bu sorunu çözemedim ya. Neden olduğunu bir dakika ya. Arkadaşlar çözmem lazım ben bu sorunu ya. Arkadaşlar biliyorsanız okullar açıldı. Daha doğrusu Türkiye'de açıldı pazartesi günü. Ben Kıbrıs'tayım yani, bizimki daha erken açıldı. Yarın da okul var. Şu an çektiğim video 1 saat 1 gecenin 1'i. Arkadaşlar bundan önce bir video çektim Five Nights at Freddy's diye. Diye ne lan çektiydim ben zaten o oyun. Şöyle aradan kaçalım. Evet, bizden tam tırcı oldu arkadaş. Şöyle bir sollasak mı? Hop hop.
Ben hiç kamera yapamadım. Neden? Tek elimle oynuyorum nedense ya. Bir yanımda dondurma yiyorum, bir yanımda tek elimle yiyorum. Yiyorum. <laughs> Valla. Arkadaşlar bu oyunda bana bir şeyler oluyor. Nedense konuşamıyorum. Geçen bölüm hiç konuşamadım zaten. Arkadaşlar, arkadaş, arkadaş, arkadaşı arkadaş. Dilimiz yok arkadaşlar. Olur böyle hatalar. Olur. Aa, ne oluyor lan orada? Bina mı dikiyorsunuz lan? Embiler. Şöyle bir sinyalimizi verelim. Abi yokuş aşağı gidiyoruz lan. Yavaş yavaş. Volvo'nun içi de güzelmiş ha. Baksanıza. Beğendim. Volvo oymaz. Oyuna güncel geldiği için arkadaşlar. Benim nedense hata verdi oyun. Her dakika hata verdi arkadaşlar. Nedense. Böyle oyuna giriyorum. Sunucuyla bağlantı sunucuyla bağlantı diyorum arkadaşlar. Point'e taktık kafayı şimdi. İşte Windows sorun çözümle filan falan filan falan falan filan. Her neyse işte öyle bir şey diyordu arkadaşlar. Ben risk atayım da benzin atayım. Risk budur. Risk budur. İşte hep hata veriyordu arkadaşlar. Ben de oyunu sildim. Ve bizim eski hesabımız silindi arkadaşlar. Eski hesabımız silindi. Maalesef. Kaybettik. Maalesef. Maalesef. Ve yeni hesap açtım. Bu yeni hesap. Bu hesapla çok güzel takılacağız. Aa, insan gördüm. İnsan gördüm. Ah, ah, İnsan gören azdı. Allahu Ekber. Ananı. Vurma. Vurdun mu? Vurmadım. Şaka yapıyorsun. Vurmadım. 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 Abi benim adama bak ya. O emmiler. Kolay gelsin. Adama bak. Benzin mi seyrediyor? Cici. Sen ne yapıyorsun orada? Amına koyayım. Bak şimdi bak. Allahu Ekber. Tiplere bak. Hadi lan sen de. Yemin ederim video şimdiye bitirdiydim. Yemin ederim videoyu şimdiye bitirdiydim. Hadi lan. Abi. Sen neyin kafasısın ya? Az geri mi geleyim? Aman koyayım işte şansa bak. Geri geleyim mi diyorum? Bak şimdi izle bak bak bak. Bakın beni izleyin bak. Bak. Bak arkadaş bitecek şimdi bak. Arkadaşlar parayı görüyorsunuz ya. Para hile. Ciddi. Bir arkadaş istedi diye nasıl yapıyorsun falan dediydi. Ben çektiydim işte. Ama YouTube atmadım.
Hadi. Amına kodumu. İbine. Baba, kız mı lan o? Oo gençler. Ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun lan? Şşş. Ne yapıyorsun oğlum? Dur lan dur. Dur lan. Abi. Abi ben ne yapayım? Neyse gidelim. 60'la gideriz lütfen. Ve biz 13'te gidiyoruz. Lütfen daha sonra tekrar. Arkadaşlar şu an 8 FPS. İnanabiliyor musun? Şu an 9 FPS. Bizim FPS niye böyle? Yani bu oyun niye bu kadar kasıyor? Kasmıyor. Ama FPS niye düşük? Yani siz görüyorsunuz. Siz ya videoda kasabilir. Ama ben niye bu kadar düşük FPS istemiyorum? Arkadaş. Arkadaşlar yazın bilgisayar alacağım. Evet yanlış duymadınız. Ve bilgisayar alıyoruz. Uy uy dön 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 dön. Ve bilgisayar alacağım. Doğru duydunuz. Oyun frekansından Yiğit bilgisayar alıyor. Duyduk duymadık demeyin. Peynirli ekmek yeme. Tövbe tövbe. Bu ne lan, ne biçim oldu amına. Peynirli ekmek yemeyin. Kaşarlı ekmek yemeyin. Ters şeritte böyle kırayım. Ama ben ters şeritten gitmem. Neden ise. Tabii ben sinirlenmiyorum açık. Neyse arkadaşlar yazın bilgisayar alacağım Allah'ın izniyle. Yani bakacağız yani 3 milyarlık bir bilgisayar alacağım. Olmuyor arkadaş böyle. Çalışacağım edeceğim bir şey yapacağım yani. Yani alacağım. Arkadaşlar bir şey sormuş. Bazılarınız soruyor. Diyor abi sen kaç yaşındasın? Ben daha veletim. Ben veletim daha. Veletim ben. Velet. Vay be. Şaka. Arkadaşlar 16 yaşındayım. Adımı bilmiyorsunuz herhalde. Adımı da söyleyeyim yani, gerekir mi? Adım Yiğit. Bana her dakika bunları sormayın yani. Bana soracağınız sorular ne arkadaşlar? Ya istediğiniz sorun. Ama lütfen bana ne istiyorsunuz? Hangi video istiyorsunuz? Çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem maalesef. Maalesef. Mekan cennet olsun. Ne diyorum ben? Bu bölüm bugün sapıttık ya. Geçen zaten korkunç bak nedense geçen hafta değil. Bu oyunun yani Euro Truck Simulator 2'nin ilk bölümü çektiğimde Ondan önce bir video çektiydim ilk bölümünden. İlk önce Five Nights at Freddy's çektim. Onda korktum. Sandalyeden düştüm, onu bunu oldum. Arkadaşlar. Korku oyununu çektikten sonra nedense böyle oyunlar çekip sizlerle sohbet edesim var. Volvo'muz şekil, önümüzden şekil. Önümüzden şekil tabi. Volvo'muz şekil, Volvo'muz şekil. Ne desem bir lakap bulsam bu. Araba diyor, aracı. Doğru, araba bizim de şirket. Şirketin. Şirketin. Biz kendimize Mercedes alacağız arkadaşlar. Yani şimdi demiyorum. Yani bu ne arkadaşlar? Yani bunun konusuna bak ya. Bu ne arkadaş? Bu ne, bu ne? Mercedes 2 dı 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 diyor. Dermişim ama demiyor. Bilmiyorum Mercedes'inki nasıl. Hülya Avşar gidiyor. Hülya Avşar. Yediniz. Yediniz. Bazı veletler diyor ki. Abi bir dakika, o ne? Bazı veletler diyor ki. Keşke bu oyunun içinde olmak vardı. Bu türü ben sürmek vardı. Ben onu duydum ya. O zaman pert öldüm ben. Yemin ederim. Tövbe tövbe tövbe. Şaka şaka. Yani öyle diyenler oldu ama. Yani çocuğa dedim kardeşim sen kafan iyi mi dedim. O da dedi niye ne oldu ki dedi. Bunu herkes istiyor falan dedi. İsteyen oluyor yani bir oyunun içinde olmak yani. Çok eğlenceli bir şey yani. Yani. <laughs> Neyse bakalım gidelim şöyle. Good. Acaba kaç kilometremiz kaldı? Değil F5. Oh yeah. Bir daha F5. Bayağı bir uzun yolumuz var. Arkadaşlar bakalım. Baba. O yaklaşmışız, tamam uzun değilmiş. Şaka yap. <laughs> Hiç komik değil. Cidden hiç komik değil. Papara pap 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 papara pap pap. Arkadaşlar şu intro yapmıştım bir tane yeni intromuz. Orijinal yeni intromuz. Hakiki. Onu 2 saatte yaptım. Ha diyorsunuz kanka bana da yap, kanka bana da yap. Kanka bana yap, kanka bana da yap. Kanka bana. Arkadaş. Ha hız yani sorun yok. Aramız yok. Arkadaşlar ben onu 1 dakikada yapmıyorum. 5 dakikada yapmıyorum. Normal 5 dakikalık intromu zannediyorsunuz yani benim ilk introm gibi zannediyorsanız ona 2 dakikamı alıyor diye yapmam. Siz benden tamam mı?
Intro falan istemeyin. Benden oyun isteyin. Oyun, oyun. Oyun ya, oyunda değil, bilgi de veririm ben size. Yani öneriler de yaparım yani. Ben her şeyi yaparım arkadaşlar. Ben proyum dermişim. Ama değil. Yani bak bu tür yani buraya vurmadan geçebilirim yani. Görüyor musunuz baba? Hu bak biz bunu pro demiyoruz. Buna low. Get low, get is the low, get is the low. Bom bom. Aa, şu tır aklıma geldi. Son durak vardı arkadaşlar. Biliyorsanız. Lan lan lan. Son durağı izlemişsinizdir. Hayal kuruyorduk falandı filandı. Nasıl gidiyorum arkadaşlar? Yani biz buna proluk diyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız. Yani biz proyuz yani. Gerçek hayatta bunu yapamaz bitirici. Belki yapabilir. Yani. Ah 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 ah. Hiç komik değil. Yine 10 FPS olsun. Sabit 10 FPS. A 9 FPS'e düşüyor. Geçen bir oyuna girdim arkadaşlar. Arkadaş oyunu indirdim. Açtım. Kamera kaydını açmadan bak. Kamera kaydını açmadan bir girmesin şey. Ama dur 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 dur. Kasma. Baktım 0 FPS. Arkadaş bilgisayarın fişini çekmez miyim ben direkt? Direkt bilgisayarın fişini çektim lan. Direkt. Bilgisayar kasacaktı ya. Belki sollama yapmayın dedi. Arkadaşlar aklıma geldi bak şu levhayı görünce. Geçen bölümde hani bahsetmiştim. M25 falan diyordum ya. Şimdi o aklıma geldi. Ona araştırmaya gerek yok. Ne gerek var sanki? Oyunun içine gireceğiz velet gibi. <laughs> Veletin dediği gibi oyunun içine gireceğim. Oyun. Sanki oyunun içine gireceğiz. Sanki o levhayı çıkartacağız arkadaşlar. Ne gerek var ya? Bu hiç boş işler yani. Şöyle şunu bir sollayayım. Çok yavaş gidiyor. Biz 55 ile gidiyoruz ve bu daha hızlandı. Önümüzden inşallah bir tır çıkmaz. Çıkmadı. Şöyle geçti hemen şeritimize. Spiker gibi anlatıyoruz. Volvo gidiyor. Sanki yarış arabası. Volvo. Arkasında ne var? Su tankeri miydi? Neydi lan bunun adı? Öğrenemedik bir türlü. Volvo'muz şekil. Önümüzden şekil. Şekil ne lan? Çekil. Su tankıymış. Ben proyum. Su tankı olduğunu biliyordum. Bu sinyal niye açık yani? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selam verdi. Rahatım ben yani. Ben şimdi sen de çok yavaşladım. Şu an rahatım arkadaşlar. Kimse yok evde. Şimdi diyorsunuz. Ooo ev. Anan. Might fuck. Abi. Şaka mısın sen? Bir şeye bakacağım ben. 2 dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dorseyi ortaya bıraktım ama. Hop. Vurduk ama.
Aa. Ha doğru söylüyorsun. Nerede lan o araba? Nerede lan? Çık lan önden. Nerede lan o araç? Nereye gittin lan? Bu ne lan velet gibi. Amına kodumun gel, gel lan buraya. Aa traktör. Gitsem mi lan? Neyse vazgeçtim. Oo evet. Çık şuradan çık. Hadi Volvo. Volvo'dan bir şey olmaz. Ciddiyim. Volvo'dan hiçbir şey olmaz. Mercedes oraya var ya. 1000 katına çıkar dermişim ama oyunda bir şey olduğu için. Aa bunlar geçemiyor. Yazık. Durun beyler geliyorum. Bekle bekle geldim. Önden de araba geliyor bekle. Öndeki araba bekle. Kırmızı. Selam. Gençler. Ne yapıyorsunuz? Aldım malım. Bu benim malım. Malım şekil. Önümde şekil. Bak. Taktım kafaya. Malım şekil. Önümden şekil. Şekil ne lan şekil? Şekil. Çekil. Volvo'muz çekil. Önümüzden çekil. Agalar. Gel gel. Ver abi. Ver abime. Ne vereyim abime? Aa takmadı. Tık dedi ya. Hop. Bunu fazla gaz yaptık. Dın dın dın. Dın dın dın. Kusura bakmayın arkadaşlar, durdum ya. Siz de sıkıldınız yani. Bu arkadaş çimento götürüyor. Biz böyle bir ona makas atalım. Bebeğim. Çimento demişim. Süt. Süt. Aa. Selam gençler. Selam. Selam. Ma. Hello. Aman aman aman. Uy. O neydi lan? Selam. Alkol aldım sallandım. Telefon. Abi. Abi inanabiliyor musunuz? Hasar 91. 31 bile değil, 61 bile değil. Direkt 91. Ben ne yaptım ya? Abi yeder ayak. Geldik. Geldik. Geldik koçum. Sen niye orada duruyorsun? Sana mı çarpacağım diye korkuyorsun. Motherfuck. Selam selam. Selam amca. Oduncu. Biz oduncuyuz. Farlarını sever gideriz. La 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 la. Oğlum o ne lan, anasını amı gibi yol var. Dört yol. Oha oha oha. Küçükken mahallede arkadaşlar. Aa bir dakika pardon. Sorry. Küçükken mahallede arkadaşlar. Gördük. Şu yolda buluşalım dedi. Dört yol dedi. Ben de dedim. Anam dört yolunda mı?
Espri yaptım sözde. Çünkü espri yapıyorum. Ama neyse bir şey diyelim mi? Neyse. Neyse. Neyse motor arızası alamadım. Çık be koçum be, yapma be. Yokuş aşağı gidersin sen, salarsın ki. Abi ya. Ey. Hadi be koçum. Sen şimdi durdun ya, bir daha çıkmasın ya. Biliyorum mesela. Çalış. Hadi. Hadi koçum. Hadi. Fazla. Hadi. On. On on. On on on. On on. On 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 on. Gitmiyor ya, gitmiyor ya, gitmiyor ya. Abi git ya, uf ya. Aha gidiyor. Gidiyor lan. Oh. <coughs> Abi ağzım ağrıdı. Şey boynum al. Ben bir şey demiyorum. Boynum al. Bir koçum. Hayır ya, yapma be koçum be. Hadi be, çık şöyle, çık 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 çık. Evet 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 evet. Evet evet. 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 Hadi koçum. Hadi. Yaparsın. Güçlüsün. Hadi. Bekle lan, bekle. Allah'ın cezası. Arkandaki bekliyor. Hadi be koçum be, yapma be. Hadi be. Hadi be. Abi yapma şunu bana ya. Aha, aha da gidiyor. Hadi, hadi durma. Durma bebeğim. Lütfen be. Lütfen koçum be. Allah rızası için durma be. Hadi be, gidersin, yaparsın sen bunu. Dümdüz git be, hadi be. Abi geldik zaten be, hadi be. Hadi be baba. Hadi be baba. Hadi baba be. Hadi yaparsın sen, yokuş aşağı gidersin. Babamızsın. Aga. Hadi be aga. Helal be sana. Yemin ederim helal lan. Yemin ederim helal lan. Abi. Hadi be koçum. Hadi be, çık be.
Hadi be çık. Lütfen be. Abi geldim buraya kadar be, hadi ya. Yolda her dakika böyle durmuyor be, hadi be. Hadi aga ya. Acelemiz var be, saatimiz yok. Saatimiz yok. Saat kaç? Saat kaçmaz zaten. Zamanım yok. Hadi be. Bu sefer. Bak. Kapat. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi bu adama ne diyeyim? Daha demin arkamda korna çalıyor. Sollamayı biliyordum arkadaş. Niye sollamadın? Burada solluyorsun. Sen çalış ya. Hadi ya. Hadi son kez. Hadi be. Hadi be. Abi daha demin yaptım be. Şimdi de yaptım. Şimdi bir şeye gidersem tamire bayağı bir uzun yolumuz olacak. Ondan hiç gitmeyeyim. Hadi be koçum. Yes be. Oh. Oh. Abi kestirme mestirme. Direkt gideceğim lan, kestirme mestirme. Abi bu yolda dümdüz gidiyor ya. Of. Hadi be koçum be. Hadi be. Kaç saat geçti? Kaç dakika geçti ya? Yarım saat geçti neredeyse ya. Bilmiyorum konu. Abi bu sefer de kronometre aç. Dur bu sefer de açmadım kronometre. Geçen bölümde açmadım. Şeyde. Five Nights at Freddy's'te çek açmadım. Geçen bölüm dedim yani daha demin Five Nights at Freddy's çektim. Onu da açmadım. Unutuyorum nedense ya. Dağ başını duman aldı. Gümüş ıbıktan alkol aldı. Yürü be koçum. Yürü be. Hadi be koçum be. Abi geldik be, geldik ya. Bekle. Bekle, rahatla. Rahatla. Tamam. Abi siz de sıkıldınız biliyorum. Tamam. Ben de hata var abi. Özür dilerim beyler. Kusura bakmayın. Bu her dakika böyle duracaksın. Bir deneyelim mi arkadaşlar? Nereye? Tamirhaneye nereye gidecek? Ha, kabul ediyorum. Tamam lan, kabul et. Bir yapak da şu motorumuzu. Rahatlayak ya. Bu ne arkadaş, böyle gitti baba. 17 FPS aldık arkadaş.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Sizi de sıktık. Sıkıldınız, sıktık ne ya. Ne diyorum ben ya, servis. Ona abi. Şazı yazıyor. Ben yanlış okudum. Şazı yazıyor. Abi bunun rengi değişmiş diyecektim. Demeyeceğim. Geldik herhalde. Sağ. Lan dön lan. Şöyle şöyle geç şuraya. Şöyle bir dön. Dön. Git lan. Aa, pardon. Kameraya bak. İyi oldu ya böyle. Videomuz uzamadı. Şuradan şurada park ettim. Geçen bölüm adam ne biçim park ettiydim hatırlıyorsanız. Bu sefer iyi bir şekilde park etmeyi düşünüyorum. O biraz sıkar ama. Yarın da okul var. Ben gelmeyeceğim. Burada video çekeyim. Gel abi gel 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 topla gel. Hadi arkadaşlar yapacağız. Şöyle topla. Abi ne oldu? Tamamdır. Ah pardon, kusura bakmayın. Şöyle yapacağım. Tamam. Bırak. Şöyle bakalım. Ah pardon. Git şöyle it it it.
Abi dorse niye alamıyorum? Şaka mısın sen? Hayda. Abi şaka yapıyorsun. Neyse arkadaşlar, park ettik sayalım mı diyeceğim mi? Abi bu dorseyi niye alamıyoruz? Abi gelmiyor dorse. Ciddiyim gelmiyor. Bıraktığım gibi gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Her neyse arkadaşlar, böyle bir track vardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.